Yerel Yönetimler Derneği düzenlediği Çay Sohbetleri programında AK Parti eski İl Başkanı Mahir Sönmez'i ağırladı.
Yerel Yönetimler Derneği Elazığ Şubesi düzenlediği programlarla çalışmalarını sürdürüyor. Her hafta farklı bir konuğun ağırlandığı Çay Sohbetleri programının bu defaki misafiri AK Parti eski İl Başkanı Mahir Sönmez'di.
S T K'ların yerli ve milli olmasının ne kadar önemli olduğunu şu andaki çalışmalardan görüyoruz. Çünkü yakın zamanda Diyanet İşleri Başkanımızın yapmış olduğu bir paylaşımdan ve Cuma hutbesinden sonra bazı S T K'ların ne kadar haddini aşıp haddinden fazla sözler söylediğini görüyoruz.
Dernek üyeleriyle bir araya gelen Sönmez, S T K'lıların yerli ve milli olmasının önemine dikkat çekti.
S T K'lar toplumda kendisini bu işlere gönül vermiş insanların bir araya gelmesiyle hiçbir beklenti içerisinde olmadan, hiçbir maddi beklenti gözetmeksizin kendilerini, ailelerini ve birçok işinden, gücünden, ailesinden feragat ederek faydalı, memlekete faydalı olmaya gayret ediyorlar. Burada da güzel bir atmosfer oluşmuş.
Yerel Yönetimler Derneği Başkanı Ersan Arslan ise hizmet derneği olduklarını söyledi.
Biz Hizmet Derneği'yiz. Ee, bizim yönetim kurulumuzda e, il genel meclis üyeleri, belediye meclis üyeleri, e, muhtarlar, e, sayın ilçelerimizin belediye başkanları e, Elazığ'ın önemli mekanizmalarını yönetim kurulumuza, yönetim tüzüğümüze göre alıyoruz.